Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yanımda çok beklediğiniz kişi Orhan var. Orhan hoş geldin.
Salam, salam Vəzir, necəsən, nasılsın? Nətər?
İyiyim valla, sen nasılsın?
Necəsən?
Görüşmeyeli.
Ben de iyiyim. Bu günləri möhtəşəm bir oyun bizi gözləyir, Vəzir.
Çok güzel. Ne yapıyoruz Orhan, sen anlat bugün.
Bu günləri Azərbaycan qızları və V S Türk qızları V S atacaqlar və biz də qıraqdan izləyəcəyik, həvəsləndirəcəyik onları.
Aynen öyle. Arkadaşlar Türk kızları versus Azerbaycan kızları yapıyoruz.
Evet.
Orhan'ın takımına karşı benim takımım olacak. dört kız versus dört kız olacak. iki turu yapacağız zaten. Bir tur M yirmi dört olacak. Bir tur A R silahları olacak. Bakalım kim kazanacak. Bu arada hemen destek girdiğiniz takımlara aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Bu seriyi büyük ihtimalle çok seveceksiniz. Kanala abone olup da like atmayı unutmayın. Bu arada yüz bin çekilişinde videonun sonunda bahsediyorum arkadaşlar. on bin T L'lik çekilişimiz var. Ona da katılmak için yorumlarda zaten şu anda koymuşumdur. Katılabilirsiniz. Azerbaycanlı kardeşlerimiz de katılırlar. Çünkü hediyeleri Azerbaycan'da yolluyoruz Orhan. Sizin çocuklar da katılsınlar bence çekilişe.
Bir də konuya toxunmaq istiyorum da, kommentlərdə dostlar, bu oyun sadəcə kimin udması önəmli deyil. Yəni burada sadəcə arkadaşlıq, dostluq, kardeşlik olacaq və e, bəncə ən iyi olan kazanır. Yəni kommentlərdə gözəl güzel fikirlər bildirin. Və bu arada e, bu arada dostlar, Vəzirlə bir də möhtəşəm V S atmışam dostlar, onu da izləyərsiniz dostlar.
Aynen öyle. Aynen.
Buradan.
Orhan'ın kanalına gidip onu izleyebilirsiniz. İkinci turda. Neyse söylemeyeceğim skoru. Gidip videoyu izleyin bence.
Hə, bəncə də.
Evet arkadaşlar şu anda ilk maçımız başlıyor.
Hadi.
Orhan heyecanlı mısın?
Həyəcanlıyım. Ben kızlardan daha çox həyəcanlıyam şu an.
<laughs>
Həqiqətən də. Hadi Azərbaycan kızları, hadi.
Bakalım şu anda Azerbaycan kızları versus Türkiye kızları.
Gücünüzü göstərin.
İkisi de zaten Türk kızları olmuş oluyor otomatik olarak.
Evet.
Onun için Türkiye kızları versus Azerbaycan kızları diyorum ben.
Evet.
Şu anda ilk turumuzda M yirmi dörtle başlıyoruz ama Aleyna kendini bombaladı çünkü silahını seçmemiş herhalde.
Evet. Hadi, hadi.
Dila da kendini bombaladı. Bir silahlarını seçsinler.
Bombaladı, evet.
Evet şu anda Nuray ön saflarda başladı. Bakalım ilk kili hangi takım olacak?
Başla, başlayalım. İlk, ilk e, xalı kim gətirəcək? Baxaq ona bir dənə.
Bakalım. Oy, Aleyna çok damage yedi ama ölmedi.
Hadi kızlar. Hadi kızlar və e, iki bir.
Nehir ilk kill almayı başardı. İrem de ikincisini aldı. iki bir oldu.
Hadi kızlar.
Orhan çok hızlı başladılar yalnız.
Hadi. Evet, evet. Bu dəfə coşmuşlar. Bu dəfə coşmuşlar. Həqiqətən də coşdular.
Arkadaşlar siz de desteklediğiniz takımları yorumlara yazın. Eğer Türk kızları, Türkiye kızları diyorsanız Türkiye kızları, Azerbaycan kızları diyorsanız Azerbaycan, kız, Azerbaycan kızları yazın ve videonun sonuna bakmadan yazın.
Evet.
Sizce kim kazanmıştır bu V S'yi?
Evet.
Şu anda altı üç oldu. Bizimkiler bayağı bir öne geçtiler.
altı üç. Evet, bayağı getdilər. Bayağı.
yediye dört oldu Orhan.
Hadi, hadi kızlar.
Orhan güveniyor musun kendi takımına?
Evet. Ben biraz bunları ruhlandırmam lazım biraz.
<laughs> Sen biraz ruhlandır.
Şu an ben e, hadi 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 Fidan, hadi e, Leman, hadi Dila, Günel, hadi.
dokuza beş oldu bu arada. Haydi kızlar, İrem, Nehir, Nurar, Aleyna.
Hadi toparlaman lazım. Kızlar toparlaman lazım.
Aleyna takım kaptanı olarak bastır.
<laughs> Kızlar ağlamak istiyorum şu, şu an.
Aleyna bastır Aleyna. <laughs>
Hadi kızlar.
Hadi.
Orhan on ikiye altı oldu.
Kızlar.
Bizimkiler farkı bayağı bir açtılar yalnız bu arada.
Hadi. Hadi kızlar. Toparlayın kızlar.
Oy.
Benim kafam çok karıştı.
Hadi.
Kim nerede?
Günel, Günel, Günel.
<laughs>
Dila, Leman hadi. Hadi kızlar gücünüzü gösterin.
Ama beni sıkıştırdılar.
Oy. İrem'e çok kötü vurdular bu arada.
Tatlız, evet. Hadi kızlar, Günel iyi.
İrem tekrardan doğdu. Biraz da Aleyna'nın gözünden izleyelim.
Ee, Leman iyi. Qəşəng. Evet hadi kızlar. Ben biraz e, gaz vermem lazım kızlara. Gaz vermem lazım.
Orhan sen gazı ver. Bizim kızlar gazla çalışmıyor Orhan. Bizimkiler yapar Orhan. Ver gaz Orhan.
Evet. Evet şu an elimden gelen heyecanlıyım.
Aleyna güzel vurdu.
Hadi kızlar bu ne son skor? Hadi. Hadi Günel hadi əlasan hadi.
on sekize on oldu. Şu anda Aleyna yargıda atmaya devam ediyor.
Günel hadi.
Aralarında dönüp dönüp duruyor.
Fidan Fidan Fidan. Fidan toparlaman lazım Fidan.
Arada, araya gedir
Fidan çok iyi gidiyorsunuz.
Oy!
Oo.
Günel çok güzel vurdu.
Heyecanlanmayın, çok iyi gidiyorsunuz. Çok skor yok. Yakın oynayın, yakın oynayın.
Yedi bir tane.
Ee, Dila çok iyi.
Biraz da Nuray'ın gözünden izleyelim derken Nuray da headshot yedi. Kimi izlesem ölüyor.
Çok iyi.
Nehircimi izleyeyim bakayım. Nehir güveniyorsan derken Nehir de yedi.
Hadi biraz pusmanız lazım. Pusmanız lazım.
Ben artık Orhan pusmak yok.
Toparlanacaksınız.
Aynı anda burada vurmasınlar.
Pusmak yok. Pusmak yok. yirmi bir on beş şu anda.
Vurmasınlar. Ne yapalım? Kızlar. E, e, Vezir kızlara biraz söyle biraz yavaş gelsin.
<laughs> Bizimkiler iyi bastırıyorlar yalnız. Sürekli rush'talar.
Evet evet.
Sizin base'in önünde ölüyorlar derken şu anda Dila'yı da öldürmeye başladılar.
He?
yirmi dörde on beş oldu.
Abi
Hadi hadi.
yirmi dörde on altı oldu.
teşekkürler, iyi olur.
Bence bence toparlanacak. Bence toparlanacak. Herkes Fidan. Hadi.
Şöyle ön taraflardan bir Aleyna'yı izleyelim.
Hadi kızlar. Hadi.
Aleyna arka taraftan arkalamaya çalışıyor şu anda.
Hadi.
Mantıklı bir hareket yaptı.
Hadi kızlar. Hadi kızlar ben heyecanlıyım. Bir dakika bir dakika.
Çok güzel vurdu ama ölmedi.
Ben çok heyecanlıyım.
Ölmedi.
Fidan çok iyi Fidan. Fidan çok iyi. Toparlansın. Fidan iyi. Leman.
yirmi beşe yirmi oldu. Azerbaycan kızları farkı kapatmaya başlıyorlar.
Evet evet.
Türkler izin vermemeye çalışıyor şu anda.
Ee, biraz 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 kapatmalarımız lazım. Biraz kapatmamız e,
Günel bir kişiyi daha öldürmeye başladı. yirmi yediye yirmi bir oldu Orhan.
<laughs> çok ölüyorsunuz.
Farkı kapatıyor sizinkiler.
Tələsməyin. Farkı kapatmamız lazım.
Vurdum.
yedi e, fark var. Kızlar.
Araya gedir hemen.
Herkes herkes.
yirmi dokuz oldu.
Hadi kızlar.
Haydi Türk kızları, hadi Türkiye kızları bastırın.
Hadi kız. Hadi. Hadi Türk kızları.
Bastırın, sizlere güveniyorum. Ego kızlara hadi bastırın derken bizimkilerin hepsi patates oldu.
Hadi. Hadi Günel. Çok iyi geldin Günel.
otuz bire yirmi beş oldu şu anda.
Əla. Çok iyi Günel. Günel çok iyi toparladı.
Oy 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 oy.
Ve altı kal. altı kal. Çok sakin.
Azerbaycanlı kızlar şu anda bir toparlanmaya başladılar. İlk baştaki o heyecanlarını attılar üzerlerine.
Benim yüreğim tutuyor.
Alena çok fazla içlerine giriyor.
Hadi.
dört kişi mermisinden kaçmaya çalışıyor.
Beş kal. Hadi kızlar. Hadi. Ben
Son beş, son beş.
Şöyle ön tarafta bir İrem'i izleyelim birazcık.
son beş. Leman. Leman. Dila Laman. Laman Dila. Tələsməyin. Tələsməyin. So, Tola tələsməyin.
İrem bir basıyor ama İrem'den de bir skor çıkartamadık şu anda.
Tələsməyin.
otuz beşe yirmi yedi oldu.
Oh.
İrem havadayken vurmayı başardı. İrem çok güzel oynuyor şu anda. Takımı da sırtlayan oyunculardan biri oldu.
Hadi kızlar.
Evet şu anda İrem biraz geri çıkmaya başardı.
Evet. Oo.
Bizim kızlar bayağı bir safe oynuyor. otuz yedi yirmi sekiz oldu şu anda.
Evet, evet, evet. Çok iyi geldiler. Çok iyi geldiler bence.
Evet şu anda Nehir aralarına daldı. Nehir kendini bozdu ve aralarına daldı.
Hadi. Hadi iki kalı vermeyin kızlar.
Şu anda İrem aralarında kaldı. üç kişinin arasında yirmi dokuz yirmi sekiz şu anda.
Hadi kızlar iki kalı vermeyin. Aha.
Derken İrem son darbe vurdu.
Abi ya böyleyse son birini.
Arkadaşlar ilk turu Türkler, Türk kızları kazanmayı başardı. kırka yirmi sekiz. İkinci tura geçiyoruz. İkinci turda da A R silahlarla kapışacaklar. Bakalım onun sonucunda ne olacak?
Ee, arkadaşlar, e, Orxan Games'ten gelenler ve bizim Azerbaycan'dan olan izleyicilerimiz dostlar kanala abone olmayı unutmayın. Ve bu oyunun uduzanı udanı yoktur dostlar.
Team match, let's go.
Xahiş edirəm bu kommentdə də bildirməyin. Sadəcə arkadaşlıq oyunudur kızlar arasında. Buna görə də e, buradan da hər birinizə səslənirəm ki, gözəl fikirlər bildirin dostlar. Kommentlər bildirin.
Aynen öyle arkadaşlar. Azerbaycan'dan gelen kardeşlerimizin hepsi hem bana, benden gidenler de Orhan'a abone olsunlar derken buradan Aleyna direkt ilk kill alarak başladı.
Evet. Evet.
Şu anda ikinci turdayız. İlk turu bizim kızlar kazanmıştı arkadaşlar.
Çok e, evet.
Bakalım ikinci turu kim kazanacak?
İkinci tur.
Derken şu anda üç sıfır oldu Orhan.
Hadi kızlar.
Sen biraz gaz ver bence ekibine şimdiden.
Evet, ben ben vermem lazım ama e, <laughs> sen koymuyorsun gaz vermeyi. Hadi kızlar.
<laughs> Vallahi bizim kızlara ben gaz vermiyorum hiç.
Hadi. Hadi Dila. Çok gidiyor.
üçe iki oldu.
Hadi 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 kızlar.
Nehir tek başına kaldı. İrem Roş'a kalktı şu anda.
Hadi.
Fidan arada kaldı.
Çok çok iyi gidiyor.
Karşı tarafta Leman'ı da vurdular şu anda. İrem Fidan'ı da vurmayı başardı. İrem orada bir yargı dağıtıyor. İrem'i bir izlemek istiyorum.
Hadi. Hadi kızlar. Hadi.
İrem burada bir kill daha almayı başardı. yediye beş durum şu anda.
Fidan. Fidan toparlaman lazım Fidan. Çok da raşa tutma Fidan.
Helal olsun İrem'e. İrem takımı tek başına ön saflarda şu anda sırtladı.
Fidan.
Diğer kızlar desteğe geliyor. Orada bir Nehir vurdu.
Oo qəşəng toparladılar kızlar bizde. Günel iyisən.
Nehir bugün bayağı bir yatalak oldu bu arada. Karşı karşıya şu anda İrem Güner'le karşı karşıya. Güner onu da öldürmeyi başardı ve ona dokuz oldu durum.
Evet, çok iyi. Çok iyi Günel. Yine Günel çok iyi gidiyor şu ana kadar.
Biraz da Aleyna'dan takım kaptanı gözünden izleyelim maçı.
Hadi Günel. Hadi Günel.
Günel'e güzel bir sprey çıkardı ama burada alamadı. Nuray onu tamamlamayı başardı direkt.
Günel'e destek, Günel'e destek. Çok iyi gidiyorlar. Şu ana kadar hakikaten de çok iyi gidiyor kızlar.
Başa baş gidiyor şu anda.
Yani başa baş gidiyorlar.
on ikiye on bir oldu. Bizim kızlar biraz daha safe oynamaya başladı.
Evet. Hadi kızlar.
Nuray ön taraflarda şu anda çatışıyor. Nuray'ı öldürmeyi başardılar. dört kişinin karşısında duramadı. Aleyna ortaya daldı. dört kişinin ortasında.
Evet on dört.
Şu anda Aleyna çok güzel bir kill almayı başardı ve bizimler, bizimkiler orta tarafı komple temizlemeyi başardılar.
Hadi Günel, hadi Fidan, hadi Ledila, Dila, hadi. Hadi, hadi.
Üstünlüğü ellerine almaya çalışıyor şu anda Türkler. Evet, İrem şu anda ön saflarda çok az canı vardı ve ölmeyi başardı.
Evet.
Evet, şu anda sol tarafta bizimkiler yoğunlukla oynuyorlar.
Hadi kızlar.
Azerbaycanlı kızlarımız da geldi. Nuray'ı öldürmeyi başardılar. Aleyna bir kill almayı başardı.
Evet, evet. Çok iyi.
Burada Nehir güzel bir sprey çıkardı.
Çok iyi. İki kal, iki kal, iki kal, iki kal, iki kal, iki kal. Hadi.
Hemen şu tarafa doğru uçalım biz de. Şu anda İrem ön taraflarda. İrem çok fazla önde oynuyor. yirmiye on yedi oldu. Başa baş devam ediyor.
Hadi Günel.
yirmiye on sekiz oldu. Fark kapanacak mı derken yirmiye on dokuz oldu.
Hop, kapandı, kapandı. Hadi, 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 hadi.
Fark kapandı neredeyse.
Ben heyecanlanıram burada. Yüreğim patladı burada. Hadi kızlar.
Şu anda sağ taraftan İrem'le Nehir bastırıyor. Fidan tek başına kaldı. Bakalım öldürmeyi başarabilecekler mi?
yirmi yirmi.
Fidan burada onu da öldürmeyi başardı.
Geçtiler. Hadi kızlar.
Şu anda Fidan yargı dağıtmaya devam ediyor. yirmiye yirmi iki yaptılar durumu.
Hadi.
Evet, çok iyi geldiler ve öne de keçdiler. Geriden gelip öne keçməyə bacardı kızlar.
Vallahi maç başından beri bizimkiler öndeydi ama şu anda Azerbaycan kızlar öne geçmeyi başardı.
Evet.
yirmi bire yirmi iki oldu. Aleyna çok güzel bir sprey çıkardı ama arkadan Aleyna'yı tamamladılar. yirmi ikiye yirmi üçe yirmi dört oldu durumumuz şu anda.
Çok. Çok. Hadi kızlar.
Ön saflarda kim var çatışan?
on altı sonra skor.
Bir İrem'i izleyeceğiz.
on altı skor.
Arka tarafta İrem üç kişinin arasında kaldı. Arka taraftan yirmi dörde yirmi dört oldu. Bir kill daha alırsa bizimkiler öne geçecek ya derken yirmi beşe yirmi beş oldu.
Günel çok iyi. Evet.
yirmi altıya yirmi beş oldu.
yirmi altı yirmi beş. Çok güzel oyun gedir həqiqətən də şu ana kadar və keçdilər.
Ben bu kadar heyecanlı bir maç görmedim. yirmi yediye yirmi beş şu anda.
Həqiqətən də çox iyi gidiyorlar. Əllərinə sağlıq kızlar. Əllərinizə sağlıq. Çok.
İki takım da canla başla oynuyor. P U B G Mobile'de en iyi oynayan kızları neredeyse şu anda karşı karşıya olabilirler arkadaşlar.
Evet.
Zaten oynamadan da görebiliyorsunuz. yirmi yediye yirmi altı oldu.
Evet.
İrem'i Fidan öldürüldü o sağ tarafta.
yirmi altı
Aleyna'nın olduğu taraftan bir izleyelim. Evet şu anda Nehir bir kill almaya başladı. yirmi yedi yirmi sekiz oldu. Sağ taraftan iki kız bastı.
və yirmi. Evet.
Bizim kızlar oraya bir basacaklar. Hemen bir Nehir'i izleyelim. Nehir sağ tarafı tek başına bastı.
Hadi.
Bakalım alabilecek mi kimse? Günel'i öldürmeyi başardı ama Fidan takım arkadaşının öcünü direkt aldı.
yirmi dokuz yirmi səkkiz. Hadi.
yirmi dokuz yirmi sekiz. Orhan çok heyecanlı gidiyor maç.
Evet, evet.
Kızlar heyecandan konuşamıyorlar bile şu anda.
Ben konuş konuşmama zaman yoktu benim.
otuza otuz oldu.
Həqiqətən çok iyi gidiyor kızlar.
otuza otuz oldu.
Hadi.
Karşı karşıyalar şu anda. İrem burada öldü. otuz bire otuz bir oldu. Nehir tek başına bastı. Bizim kızlar çok agresif oynuyorlar.
otuz bir otuz bir.
Dila arka tarafta kalmıştı. otuz üçe otuz bir oldu durum şu anda.
Hadi kızlar, hadi. Vermeyin bu oyunu. Hadi.
Nehir sağ taraftan basıyor. İki kişiyle karşı karşıya. otuz üçe otuz iki oldu.
iki
Nehir yerde kaldı. Canı çok az oldu, öldü.
otuz dört
otuz dört otuz dört oldu şu anda. İrem tek başına ileride çatışıyor. Bir İrem'i izlemek istiyorum. İrem burada öldürmeyi başardı. Direkt öldü.
otuz beş otuz beş.
Killer kafa kafaya devam ediyor.
Hadi.
İki takım da birbiriyle.
Bu nasıl bir oyun? Vezir, bu nasıl bir oyun?
Ben bu kadar heyecanlı bir maç görmedim.
Bu nasıl bir oyun?
otuza yediye otuz beş oldu şu anda.
Həqiqətən də ben şu an həqiqətən çok heyecanlıyım.
Kızlar biraz daha safe oynuyor. Aleyna ileride öldü. otuz yediye otuz altı oldu. Bundan sonra hatanın hiçbir telafisi yok.
Hatanın yeri yok.
Nuray Nuray sol taraftan bir bastı.
Hataya yeri yok.
Çok arada kaldı. otuz yediye otuz altı şu anda. Sağ tarafta İrem'i öldürdüler. Nehir orada bir kill aldı.
Hadi.
Nehir bir kill de almayı başardı.
Hadi.
otuz dokuza otuz sekiz oldu.
Bir kill. Vermeyin.
kırka otuz sekiz.
Ay, həqiqətən də çok iyi gəldilər.
Son saniyede.
E, qızlara Günel, e, Fidan, Leman həqiqətən çok iyi oynadınız. Həqiqətən də və Ego ekibi də əllərinizə sağlıq. Çok iyi məncə iş bacardılar.
Ben de çok güzel oldu.
Çok iyi.
İrem, Nehir, Aleyna ve Nuray'a teşekkür ederim. Bu maçı da bizimkiler kazanmayı başardılar ama başa baş devam etti arkadaşlar.
Evet.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Orhan size çok teşekkür ederim ve kızlar Günel, Fidan, Leman ve Dila hepinize çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Teşekkür ederim kızlar.
Arkadaşlar eğer bu serinin gelmesini de devam etmesini istiyorsanız bu videoya on bin like atarsanız bu serinin ikincisini çekeriz değil mi Orhan bence?
Bunu Revanşı olması lazım. Bizim kızlar da ister bunu məncə revanşın. Daha hazırlıqlı gəlirlər və gələn e, oyunda Ego ekibi ilə çox iyi bir oyun çıxardılar. Əllərinə sağlıq, Ego ekibi çox iyi oynadı və həmçinin də M B G ekibi də çox iyi oyun başardı. Həqiqətən də çox iyidilər bəncə. Bugünkü qızlar möhtəşəm idi.
İkisini de çok tebrik ediyoruz arkadaşlar. Zaten videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmuşsunuzdur. Ah, Orhancığım çok teşekkür ederim tekrardan sana.
Mən e, təşəkkür edirəm. Mən təşəkkür edirəm ki, belə bir gözəl videoda iştirak etdim. Həqiqətən də maraqlı və aksiyonlu oldu. Və e, dostlarımıza buradan səslənirəm. Azərbaycandan izləyənlər varsa abunə olmağı və bu videoya möhtəşəm dəstək olub like etməyi unutmayın dostlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Nehir de ilk kill'i aldı. Oo, Günel de burada kill'ini aldı.
Hadi, hadi. Günel, hadi, hadi Leman, hadi.
Şöyle ben ileriden bir Nuray'a bakayım.
Hadi. Oo, Fidan, Fidan yağdırıyor. Fidan yağdırıyor.
Vallahi şu anda Azerbaycan kızları önde arkadaşlar. Bakalım bizim Türkler aradaki farkı kapatabilecekler mi?
Evet.
Şu anda Nuray'ı da öldürdüler.
Oo, qəşəng.
beşe altı oldu. Takımların güçleri eşitmiş.
Evet.
Vallahi şu anda izlemesi baya bir eğlenceli olacak gibi duruyor.
Evet.
Şöyle bir yukarıdan bakalım.
Hadi kızlar.
Güveniyorum size.
Fidan, hadi.
Nuray çok ilerideydi. İran Fidan'ı öldürmeye başladı. yirmiye yirmi iki oldu.
Hadi.
Nuray geriye doğru çıkıyor. Canı çok az.
You're losing the game.
otuz bire otuz altı oldu.
Oo.
Azerbaycan kızları şu anda çok farkı açtılar.
Evet, koşmuşlar. Hadi.
Aralarında kaldılar. otuz beşe otuz dokuz oldu. Azerbaycan kızlarının sadece bir kile ihtiyacı var.
Hadi kızlar, hadi, hadi, hadi.
otuz altı otuz dokuz oldu. Çok heyecanlı gidiyor.
Hadi. Hadi. Hadi, hadi.
Nuray geriye doğru çıktı derken
Aa. Hadi. Ha.
otuz altıya kırk ilk maçı Azerbaycan kızları kazanmayı başardı. Kendilerini tebrik ediyoruz ve hemen ikinci tura geçiyoruz.